Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeraltı evi yapacağız. İlk videomuz bu arada.
Evet.
Abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet, sizin için sıkılmayınız diye.
Temelleri sıkılmayın diye temellerini de attık biz.
Çünkü çok uzun sürdü bizim için de.
Çok uzun bizim için
İlk önce şuradaki çimenleri kıralım biz. Tamam.
Tamam şimdi
Şimdi odun alacağız. Odun lazım bize.
odun ben bir yer için.
Beyaz beyaz. Ha, burada, burada, burada.
Şöyle.
Yeraltı için burada, yeraltı için.
Evet ondan. Ay, evet arkadaşlar bu arada
Bu arada ben koyuyorum öyle böyle. Göster bana.
ben alamadım ya.
Tamam, ben yaparım.
Dur ben odun al.
Sen de odun al, şeyleri yap. Orada arkadaşlar gerçekten e, biz bunları kendi düşünerek yapıyoruz nasıl yapalım diye. Bayağı bir düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar doğru diyor kuzenim.
Çekmeden önce bayağı düşündük. Çünkü biz
Ne yapalım ne yapalım diye.
bizim bir sürü modumuz var ve çok güzel evler yapıyoruz.
Diğer mod kuzeyin modlarına girelim bir tanesinden. İyi bir mod bulsun. Ya da
Arkadaşlar aslında ben o modu, bir tane mod var ama kardeşim yapmıştı.
bir tane modu var kardeşi yapmış ve kaybetmiş.
Evet.
Bu, bu da bizim ilk mod yaptığımız. Bunu yaratıcı moddan aldığıma kabullenirim. Bu evi kendi emeğimizle yaptık. Kapıyı falan ekleyemedik. Bunlar da işte kapı işte.
Ama odunumuz var yani. Şu an iyi.
O, iyiyiz. Bu bizim mod bu var.
Salih odun aldık mı?
Aldım.
Bu arada arkadaşlar isimlerimiz
Salih ve Hero. Yanlış tahtayı almış. Beyaz almamış. Pır pır. Arkadaşlar çok sesimiz çıkmazsa kusura bakmayın çünkü misafirlikteyiz.
bir tane odaya kapandı. Hepsine bir tane daha ekleyelim değil mi? Tamam.
Evet.
Acaba ben
Arkadaşım bu fikir benim aklımdan çıktı. O yüzden çok karıştırıyor.
yani aslında bu kendi bir uydurdu. Biraz, bana biraz anlattı da yanlış anlamışım.
Hı hı hı.
Şu altılı koyacaktık. Buralara bak, buraya koyalım.
Buraya koymuyorum.
Çünkü böyle anlattı. Bana reklam geldi.
Aa, neyse bir şey olmaz.
Tamam, koyarım.
Yine buraya eklememiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir şey oldu da ondan kapattık.
Zorunda kaldık.
Kaldık. Evet arkadaşlar.
Ben burayı yanlış yapmışım ya.
Şimdi merdiven ekleyeceğiz. Ne, hangi tarafa doğru ekleyelim? Merdiveni bu tarafa mı?
Şu tarafa bence.
Evet, o tarafa ekleyelim.
Çünkü en açık yani yer burası.
Bir dakika, bir şey daha ne olacak?
Şundan olacak. Bundan ekleyelim.
Tamam şimdi arkadaşlar. İşim vardı, onu yaptık, geldik.
Odun olarak şundan değil mi?
Evet, onu alacağız. Evet, doğru. Öyle değil kuzenim benim, bak sen çok boş karıştırıyorsun ha.
Ya bir yapma ya.
No!
Ya arkadaşlar bir şey denedi.
Vuramadı ya.
Bir de bana diyor.
Telefon kasıyor bak.
Minecraft'ta herkesin telefonu kasar. Ya düzgün yap.
Üf, kırıyorsun bak.
Yapma. Bak ben çok güzel yaptım. Böyle arkadaşlar merdiven. Şimdi arkadaşlar sıradaki şey anlatıyoruz. Üstü kapatacağız. Sonra ay yanlış yok.
Üstünü kapatmıyoruz.
Üstünü kapat kapatacağız ya. Öyle anlattım ya bana.
Evet evet dur. Evet.
Şimdi e, şey yine tahtadan.
Evet. Bu tahtadan.
Evet. Beyaz beyaz.
Bu bu.
Hayır beyaz.
Böyle geçeceğiz.
Beyaz al.
Bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Benim suçum bu sefer.
Zaten her zaman senin.
Şimdi ne ekleyecektik? Cam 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 cam.
Aldım ben aldım. Sen başka bir şeyle uğraş. Çık dışarı yap sen. Neyin kafasını şu? İşte şöyle oldu. Görünüşü göster Salih. Bende yok.
Örümceği öldürsene. Bir dakika şimdi. Bir şey daha ekleyecek. Aha, bunu ekleyeceğiz.
Bu örümcek olmuyor. Bir kere şey yaptım. Aa bir dakika. Şurayı şöyle yapacaktık. Bekle.
Aa, ortasını şey çimenle yapacaktık. Evet evet.
Ortayı çimenleyecektik.
Arkadaşlar.
Şöyle göster.
Şöyle evet arkadaşlar. Bak yapıyoruz. Bitiyor. Az kaldı arkadaşlar.
Reklam geldi bu arada. Arkadaşlar kusura bakmayın bana.
Reklam geldi ona.
Çok doğru yapıyoruz.
Her dakika akşam oluyor.
Ya bu uyumayak. Neyse gel uyumaya. Yatak.
Yürü. Ben gittim bile.
Hayır orada yatak yok, orayı kırdım.
Ama içeride vardı.
Bir dakika, merdiveni nasıl kapatacaktık?
Şeyle yapacaktık ya.
Dur bir dakika, unuttum.
Kapatmayacağız ya.
Nasıl kapatmayacağız? İçine bir şeyler girer. Ay reklam geldi. Pardon.
Kapatmayacağız. Hayır dur.
Evet arkadaşlar, devamı da şöyle bir dakika. Şurayı kapatalım.
Hayır kapatacağım.
Kapattım. Kapattım.
Kapattığına emin misin?
Kapanmamış. Şurayı da ben ekleyeyim. Arkadaşlar böyle şeyler aklıma benim geliyor. Onun gelmiyor.
Yavaş ile bu arada. Bu çimenlikleri mesela ben yapalım bunu. Arkadaşlar biz videodan önce bayağı bir düşündük.
Lan çakmak ne alaka? Kar Ve en kaliteli şeyden ama.
Gel bir çimenlik var. Bir şey söyleyeceğim. Yardım et.
Ben kendi tarafımı yapıyorum.
Bu bana yardım etmiyor.
Şeyler nerede İra? Ben onu unuttum. Besin kaynağı neyse işte. Peki.
Yaptın mı?
Evet arkadaşlar yine durdurdum. Çünkü bu sefer çok zaman geçiyor diye yaptık böyle.
Evet biz yaptık.
Yaptık. Şimdi evin içini yapacağız.
Sadece e,
Sandıklar nerede? Sandıklar, sandık, tuzaklı sandık, sandık. Tamam, şimdi evin içini yapacağız. Böyle giriyoruz. Hangi köşe? Bu köşe değil, bu köşe. Evet bu köşe gel.
tam sen yap orayı, ben de başka yere yapayım.
Bunlar böyle olacak. Böyle böyle. Buraya kırıyoruz. Kırdım.
Şuralarda fırın koyacağız.
Oralara şunu koyacağız. Şunu koyacağız. Bir de tahta. Tak. Ay pardon, iki tane koydum. Bir de bu. Bir de bu. Tamam. Yaptım.
Çık bakayım.
Şimdi sen onları yap.
Tamamdır. Tamam.
Sen niye yüzün gözükmüyor bende?
Nasıl?
Hira.
Ha.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz ha. Şuraya ne yapacaktık? Yine oraya ne yapacağız?
Oraya ne yapalım ben?
Bana kalsa bir yatak, yatak bak yatak odayı buraya bak. Burası kalın.
İlk, zaten hepsi birlikte aynı ya Salih.
Evet dur.
Evet. Burayı yap. Bir dakika ben kitaplık odasını yapayım.
Kitaplık yapacağız. Evet tamam. Tamam arkadaşlar.
Pır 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 arkadaşlar. En sevdiğim renk mor benimki.
Mor mu?
Evet mor. Benimki mavi.
En sevdiğim renk mor.
Evet bana ne ben ya bir tane renk yaptım işte ya. Konuş.
Tamam bir şey olmaz.
Sandık ekleyek sandık.
Burada benim en sevdiğim renk siyah.
Ben sarı şöyle oğlum bu çok saçma bir şey ya. Kır şunu. Tamam böyle yap. Tamam yaptım.
Tamam böyle.
Evet arkadaşlar evimizin son hali.
Ne? Son hali mi?
Yok bir daha. Bir tane şey kaldı, onu da yapsın. Bitti. Evet. Dur bir, biraz halı yapayım ya.
Şimdi ilk önce kapı. Kapıdan.
Bir halı, küçük bir halı yapalım.
Ben yapayım mı? Bak benim zevkim çok güzel.
Dur ben açıyorum.
Salih'e bıraksan şey yapar.
Halı. Mavi renk.
Al.
Bir de siyah renk.
Ya ne siyahı ya.
Şu, şu, şöyle, şu, şu.
Ya buyla bunu yapalım. Bu ne yaptın?
Gene reklam gözü arkadaşlar.
Bunu yap ya. Bunu yap.
Şuraya bak şuraya.
Yok koy koy koy.
Koy sarıyı koy.
Kötü olur öyle. Mavi koy.
Ha bu. Bu işte benim istediğim bu.
Ama bu da.
Bu ne ya? Bir ses geliyor oyundan. Telefon kastana.
Tamam başlat.
Kapı ne ekleyeceğiz?
Kapı olarak mı?
Başlatmışım.
Şimdi bir dakika.
Şuraya kapı ekle ya. Ne olacak?
Bekle bir.
Kapı olsun bir şey olmaz. Zombi falan girmesin.
Bu, bu olur mu diyeceğim de olmaz. Değil mi? Ayşe bu olmaz. Değil mi Salih?
Ne ne? Ya bu olur mu? Ya bu ne? Kır şunları. Ya kapı ekleme bir şey olmaz ya.
Ha bu böyle kalsın.
Kalsın. Tamam öyle kalsın.
Tamam böyle.
Öyle yapacağız. Tamam bu oldu. Kapat kapı orayı. Ama aşağı iniliyor mu? Yok tamam inilmiyor. Direkt buraya atıyor.
İçeriye girdiğimizde kapatalım.
Tamam oldu. Evimizi yaptık arkadaşlar. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni ev yapınca sizi açacağız videoyu.
Görüşürüz.